Son bir tane kaldı. O da yarışmacımızın elinde. Abi onu da çeker misin? Çek onu da abi. üç, iki, bir. Başlayabilirsin kardeşim. Başarılar. Arkadaşlar yarışmamız başladı. Yarışmacımız maşallah hızlı başladı yarışmaya. İyi başladı. Böyle yerse kazanır. Kardeşim üç gündür yemek mi vermediler? Maşallah nasıl gidiyorsun öyle Rıza? Etler de çok şahane değil mi? Lezzetli.
On numara.
Çok iyi gidiyorsun. Bravo kardeşim. Helalim var kardeşim. Bravo. Böyle gidersen bir ödül mutlaka alırsın Rıza. Şu tabaktakileri yerse yarışmacımız kırk bin T L'ye alacak. Yarışmacımız süreyi çok iyi değerlendirdi bu arada. Daha kırk dakikamız var. Arkadaşlar lavaşımız bitti. Salatamız bitti. Ayranımız bitti. Rıza ne alemdesin?
On numara.
<laughs> on numara. iki yüz kırkın bitmesine şu tabaktaki çöp işler kaldı. Dün bir baraj ödülü vermiştik. Bir daha bir baraj ödülü vereceğiz. Dinlenip devam etmek isterse üç yüze gidip şu tabloda gördüğünüz yüz bin lirayı alabilecek.